Aydın Baro Başkanı Gökhan Bozkurt, önceki gün Diyarbakır'da uğradığı saldırı sonucu hayatını kaybeden Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi'nin cenaze töreninde yaşananlarla ilgili açıklama yaptı. Aydın'da iki avukatın stajını tamamlayıp meslek yemini etmesi için düzenlenen törenin ardından soruları cevaplayan Aydın Baro Başkanı Gökhan Bozkurt, önce mesleğe yeni giren genç avukatlara nasihat etti, ardından Diyarbakır'daki menfur saldırıyı kınadı.
Değerli meslektaşlarım, basınımızın değerli mensupları, bugün burada güvenliğimizi sağlamak üzere hazır bulunan değerli emniyet mensupları, sevgili Aydın halkı ve kamuoyu, birazdan yönetim kurulumuzla birlikte hazırladığımız yazılı bir basın açıklamasını sizlerle paylaşacağız. Bundan önce belirtmek isterim ki cumartesi günü hain kalleş bir saldırı sonucu Diyarbakır'da basın açıklaması yapan Baro Başkanı Avukat Tahir Elçi ve öncesinde, olayın hemen öncesinde iki polis memurumuz katledilmiştir. Bunu duyunca Aydın Barosu Başkanı olarak katledilen baro başkanımızın başkanı olduğu Diyarbakır Barosu'na taziyede bulunmak üzere derhal yola çıkıp oraya gittim. Bazı mihraklar tarafından üzülerek ve acıyarak görüyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vilayeti olan Diyarbakır'da bulunmamızı bir baro başkanı olarak katledilen meslektaşımın barosuna yaptığım ziyareti bambaşka yerlere çekmeye çalışan gafiller vardır. Giderken sosyal medyadan da açıkça paylaştığım üzere aması, fakatı, lakini yoktur. Sokak ortasında başına tek kurşunla ateş edilerek bir baro başkanı öldürülmüştür. Bizim Allah'a şükür ki herhangi bir bayrakla Türkiye Cumhuriyeti'nin sembolü olan ay yıldızlı bayrak dışında herhangi bir bayrakla resmimiz falan yoktur.
Orada Aydın Barosu adına ve Aydın Barosu Başkanı olarak Diyarbakır Barosu'nu ziyaret ederek taziyelerimizi sundum. Türkiye'nin her yerinden baro başkanlarımız yapması gerekeni yapıp oraya geldiler ve aynı şekilde davrandılar. Birazdan okuyacağım metinden sonra katledilen baro başkanımız Avukat Tahir Elçi ve olayın hemen öncesinde şehit edilen polis memurlarımızın anıları önünde bir dakikalık saygı duruşunda bulunacağız. Terörü Aydın Barosu olarak kimden ve nereden gelirse gelsin hiç ayırmadan, ayırt etmeden her zaman lanetledik. Buna ilişkin defalarca eylem yaptık ve bu duruşumuz hiçbir zaman değişmedi, değişmeyecektir. Bunu herkesin böylece bilip kullanacakları ifadeleri de dikkatle, özenle ve edeple seçmeleri gerektiğini buradan hatırlatıyorum. Şimdi açıklamamızı okuyacağım. Daha sonra ifade ettiğim üzere bir dakikalık saygı duruşunda bulunacağız. Değerli kamuoyu, basınımızın değerli mensupları, Diyarbakır Baro Başkanı, meslektaşımız Avukat Tahir Elçi, cumartesi günü yaptığı basın açıklamasının ardından sokak ortasında başından vurularak öldürülmüştür. Yine olay yerinin yakınında başlayan çatışmada PKK'lı teröristler tarafından iki polis memurumuz şehit edilmiştir. Kim, hangi amaçla yapmış olursa olsun bir baro başkanının katledilmesi acımız ve acımız kadar büyük bir ayıbımız olarak tarihe geçecektir. Gazetecilerin tutuklanması üzerine ve öncesinde defalarca yaptığımız açıklamalarda hukuki güvenliğimizin olmadığı yerde hiç kimsenin can güvenliğinin de kalmayacağını ısrarla ifade etmiştik. Ne yazık ki haklı çıktık. Katledilen baro başkanımızı ve şehit edilen polislerimizi rahmetle anıyor ve bu kurşunların sadece baro başkanımıza değil, birlik ve beraberliğimize sıkılmış olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz. Şimdi tek bir talebimiz vardır. Yetkililere sesleniyoruz. Baro başkanımızı katleden haini ve polislerimizi şehit eden hainleri bulup yargı önüne çıkarın. Olayın ve faillerin karanlıkta bırakılmasını asla kabul etmeyeceğiz ve buna izin vermeyeceğiz.
Bir kez daha katledilen baro başkanımızı ve şehit edilen polislerimizi rahmetle anıyor. Kendilerine Allah'tan rahmet, ailelerine, bütün hukuk camiasına, Diyarbakır Barosu başta olmak üzere bütün barolarımıza ve halkımıza başsağlığı diliyorum. Sizleri şehit polislerimizin ve katledilen baro başkanımızın aziz hatıraları önünde bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.